Amigurumi bebeklerimiz için bu küçük tatlı tulumu örmeye başlıyoruz. Mavi için Gazal Baby Cotton otuz dört yirmi dokuz kullanmıştım ve aynı zamanda amigurumi de örmek için de şöyle küçük şişler almıştım. Bunun da numarası iki buçuk. Şimdi de hep birlikte pembesini öreceğiz. Onun da renk kodu otuz dört yirmi iki. Hadi başlayalım. Örmeye lastik kısmından başlıyoruz ve şişimize on beş ilmek atacağız. İlmek atmayı da ben şöyle yapıyorum. Farklı yöntemler var tabii ki. Şöyle ikisini geçirdikten sonra şu kısa olan buradan tutuyorum ve şöyle üç, dört, beş, altı, on beş ilmek atacağım. on beş ilmek attıktan sonra bunu burada düğümlüyorum. Lastik örerek devam edeceğim. Yani bir düz bir ters olarak bu sırada örneğimi kuracağım. Bir düz örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. Bir de ters örüyorum. İlk sıra biraz zorlayabilir. Çünkü ben biraz ilmekleri de sıkı atmışım. Bir ters, bir düz diye bu şekilde on beş ilmeğimi örüyorum. Arka sırada zaten düzleri düz, tersleri ters olarak örüp devam edeceğiz. Şimdi arka sırada lastik örerek devam edeceğiz. Tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve ikinci ilmeğim düz, düz örüyorum. İpimi bu tarafa geçirdim. Ters örüyorum. Düz örüyorum. Her sıra başında ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sonrasında bu şekilde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Şimdi lastik örgümüz bayağı meydana çıktı. Bir kere daha göstermek istiyorum. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim düz. Bakın düzdeyim. Düz. Şuradan şöyle. İkinci ilmeğim ters. İpimi bu kendime doğru alıyorum ve ters örüyorum. Diğer ilmeğim düz. İpi diğer tarafa aldım. Bu ilmek ters. Yine ipi kendime doğru aldım ve o şekilde örüyorum. Şöyle düz ters şeklinde ilerliyoruz.
Ve toplamda on üç sıra örüp ipimizi kesiyoruz. Ve bu ilmeklerimizi başka bir şişe alıyoruz. İlmeklerimizi başka bir şişte bekletip yeniden ilmek atacağız. Sıra ördüm. İki paçayı birleştireceğim. Birleştirmeden önce bu paçada düz örgüye artık geçiyorum. Bu sırayı bütün lastikleri düz örgüye dönüştürerek devam edeceğim. Bütün ilmeklerim düz. Tersleri de düz olarak örüyorum. Düzleri de düz olarak. Bu şekilde bu sırayı sıra sonuna kadar düz öreceğim ve şu A kısmı için ilmek çıkartacağız. Şimdi ilmek çıkartmayı gösteriyorum. Bu, bu şekilde çıkartırsanız istediğiniz kadar ilmek çıkartıp uzatabilirsiniz. İlk baştaki ilmeğimle ikinci ilmeğin arasından giriyorum ve bir ilmek çıkartıp şişime takıyorum. Yine, yine ilk ilmeğimle, yani şu şişe taktığım ilmekle diğer arasından girip bir ilmek daha çıkartıp şişime takıyorum. Şimdi beş ilmek çıkarttım. Diğer paçayı buradan devam edeceğim. Onun için önce öreceğim şişe geri alıyorum diğer paçayı. Şimdi iki örgüyü birleştiriyorum. İlk ilmeğini öncelikle örüyorum. Burayı da düz bir şekilde örmeye devam edeceğiz artık. İlk ilmeğini aldım. Şuradaki küçük ipi örgü ipimle bağlayıp artık bunları birleştirmiş oluyorum. Buradan sonra artık düz örgüye geçiyoruz. Yani düz örgü ön tarafta tüm ilmekleri düz, arka tarafta tüm ilmekleri ters olarak öreceğiz. Şimdi burada lastik örgümü de düze döndürüyorum. Tüm ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Örgümüzü yirmi altı sıra boyunca ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak öreceğiz. yirmi altı sıra örüyoruz. Daha sonra kesimlerine başlayacağız. yirmi altı sıra sonunda bu sırayı da düz bir şekilde örüyorum. Sonda iki ilmek kalana kadar. Sonda iki ilmek kalana kadar düz ördüm. Şimdi burada bir eksiltme yapıyorum. Yani iki ilmeği aynı anda örerek eksiltme yaptım. Şimdi arka sıraya geçtim. Arkasını da ters bir şekilde yine örüyorum. Sonda iki ilmek kalana kadar. Ters örgü kısmında da kalan iki ilmeğimi ters örgü yaparak bir kere de alıyorum ve bu yandan da bir tane eksiltmiş oluyorum. Yani her iki yandan da birer tane eksilttik. Şimdi e, iki sıra öreceğiz. Yani bir düz sırayı bir ters sırayı öreceğim. Yeniden düzde kesme işlemi yapacağım. Bir sıra düz, bir sırada ters gittim geldim ve bu sırada yine kesim işlemi yapacağız. Sonda iki ilmek kalana kadar örüyorum. Sonda yine iki ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeği birlikte alarak bir tane daha eksiltme yapıyorum. Aynı şekilde arkasını çevirdim. Ters örgüyle sonda yine bir eksiltme yapacağım.
Ters örgü kısmında da sonda iki ilmeğim kaldı. Bunları da ikisini birlikte ters örerek kesiyorum. Bunları da birlikte ters örerek kestim. Şimdi her iki taraftan da şu an iki eksiltme yaptım. Bir kere daha gideceğim ve geleceğim. Yani iki sıra öreceğim. Üçüncü eksiltmemi yapacağım. Kenarlarda toplamda üç eksiltme yapıyoruz. Her iki kenardan da üç ilmek kestim. Üstüne dört sıra eksiltme arttırma yapmadan düz bir şekilde dört sıra ördüm. Şimdi bu kenarlardaki pirinci örelim. Pirinç örgü için dokuz ilmeği kullanacağım. Burada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, bir ters lastik örer gibi öreceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz ilmeğimi bir düz bir ters ördüm. Sonda dokuz ilmek kalana kadar ortadaki ilmekleri düz örüyorum. Şimdi sonda dokuz ilmeğim kaldı. Bu ilmekleri de pirinç için bir düz bir ters öreceğim. Düzle başlıyorum. Bir düz bir ters şekilde sıra sonuna kadar lastik örgü yapıyorum. Sondaki dokuz ilmeğimi de bir düz bir ters bitirdim. Şimdi arka sıraya geçiyorum. Pirinç örgü için arka sırada düz gördüklerimizi ters, ters gördüklerimizi düz öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ilmeğim düz görünüyor. O yüzden bunu ters öreceğim. Bir sonraki ilmeğim düz olacak. Bir sonraki ilmeğim ters. Bu şekilde dokuz ilmeği tersleri düz, düzleri de ters olarak örüyoruz. Kenarlardaki dokuz ilmeği pirinç olarak altı sıra ördüm. Şimdi şu kollardaki kesimlere geliyoruz. Koldaki kesim yaparken aynı zamanda şu iç kısımda da kesimler yapacağız. Kesimi için düz kısımda dört tane ilmek keseceğim buradan. Düz kısımda olduğum için tüm ilmekleri düz olarak kesmem gerekiyor. Burada dört ilmek kesiyorum. Bu bir. Şişime geri takıyorum kestiğimi ve gene iki ilmeği birlikte alıyorum. Bu iki. Şişimi geri takıyorum. üç ve bu da sonuncu kesimi. Sonuncuyu da kesiyorum. Tam da bu yandan dört ilmek kesmiş oldum ve kalan, bunun haricinde kalan dört ilmeğimi pirinç örmeye devam ediyorum. Yani pirinç örgü ilmeğimiz şu anda beş. Buradaki beş ilmeği ördükten sonra şu iç kısımda da bir kesme yapacağız. Burada bir ilmek kesiyorum.
Şöyle kestim. Şimdi bu tarafa doğru ilerleyelim. Bu tarafta bir kesim yapmıştık. Geldim pirinç örgüden önce kalan son iki ilmeğimi burada keseceğim. Ama burada keserken şöyle yapıyorum. İlmeklerimi ters çeviriyorum. Buradan almıyorum da şöyle alıyorum arkadaşlar. İki ilmeği birden şuradan alıp yine düz bir şekilde kesiyorum. Burayı da normal pirinç bitiriyorum. Bu sırada dokuz tane pirincimi yaptım. Arka sıraya geçiyorum. Arka sırada şimdi bu taraftaki dört kesimimi yapacağım. Burada yapmıştım. Burada da ters örgü kısmında olduğu için ters örerek ilmeklerimi kesiyorum. dört tane ilmek keseceğim. Bir, kestiğim ilmeği tekrar geri alıyorum. İkisini birlikte alıyorum şişime ve ikisini birlikte ters örerek çıkartıyorum. iki, üç ve bir tane daha kesiyorum. Buradaki kesimim de bitmiş oluyor. Şimdi dört tane ilmek kestim. Şurada kalan pirinci devam ediyorum ve bu sırayı geldiği gibi öreceğim. beş ilmeğim pirinç olacak. Kol için olan kesimlerimi tamamladım. Şu içteki kesimleri de gideceğim geleceğim. Yani iki sırada bir, birer kez yanlardan keseceğim. Toplamda üç kez kesiyoruz. Şimdi kesimlerimi tamamladım. Hep ön sırada kesim yaptım. Tersi normal ördüm. İki sıra daha örüp bir kere daha kestim. Toplamda üç kez kestim. Şimdi geldim tekrar ön yüze. Ön yüzde artık burada kalan tüm ilmeklerimi pirinç örgüye döndürüyorum. Yani bir düz bir ters öreceğim. Şu beşliği örelim önce. beş ilmeğimi bir düz bir ters diye ördüm. Şurada arada kalan ilmeklerimi de pirinç örgüye dönüştüreceğim. En son düz ördüm. Şimdi ters örüyorum. Düz örüyorum. Ters örüyorum. Düz örüyorum. Ters örüyorum ve denk geldi zaten. Yine burada ters örerek devam edip bunu yapıyorum. Şimdi ben burada dört sıra pirinç örgü örmüş oldum. Geldim ilik kesmeye. Ön tarafta düğme yerimiz olacak. İki tane ördüm. Bir tane doluyorum. Şöyle gizli arttırma gibi yapıyorum. Bir tane doluyorum ve bir tane de kesiyorum. Böylece ilik yerim olmuş oluyor. Düz bölümde olduğum için düz kısımda kesiyorum. Gelelim diğer iliğe. Şimdi diğer taraftaki ilik yerine geldik. Burada da önce kesiyoruz. Düzde olduğum için düz kesiyorum. Bir tane kesiyoruz ve bir tane doluyoruz. Kalan iki ilmeğimizi de pirinç olarak örüyoruz. Bir önceki sırada ilik açtıktan sonra ters kısmı da ördüm. Artık düz kısımda kapatıyoruz ilmeklerimizi ve ön parçamızı bitirmiş oluyoruz. Düz kısımda olduğum için ilmeklerin hepsini düz olarak keseceğim.
Kesiyorum, şişime geri takıyorum ve diğer ilmekle birlikte tekrar alıyorum. Tekrar şişime geri takıyorum. Bunu bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Ön parçamız bitti. Arka parçayı da yine aynı şekilde örüyoruz. Sadece ilik yeri açmıyoruz. altı sıradan sonra şu, e, askıları devam edeceğiz. Yine buraya kadar aynı şekilde örüyoruz. Yüz işlemesine ben göz kararı işliyorum. İsterseniz kağıda bir şablon oluşturup örgünüzün üzerine çizerek de işleyebilirsiniz. Ben şuradan ilmekleri sayarak örgünün ön tarafın tam ortasını buluyorum. Ve hemen yanındaki ilmekten geçiriyorum iğnemi. Şu pirinç örgüden de birkaç sıra aşağıya indim. Geçirdim. İki sıra içerisine işlememi yapıyorum. Şöyle iki ilmek olacak. İpim üstte kalsın. Şöyle geçiriyorum. Burada bir kare oluşturacağım. Yine aynı şekilde geldim. Aşağıya doğru iniyorum yavaş yavaş. Kare oluşturarak burnumu işlemiş olacağım. Önce burnu işliyoruz. Geldik böyle. Burada bir bu şekilde kare oluşturuyoruz. Şimdi burnu işledim. Gözleri işleyeceğim. İpimi koparmadım arkadan. Gözlere geldim. Gözler için de burnun bir sıra yanından devam ediyorum. Ve yaklaşık da iki tane yukarıya çıkacağım. Bu gözün bitiş noktası olacak. Bir tık daha yukarıya çıktığımda gözün başlangıcından başlamış olacağım. Yani şöyle bir sıra buraya geldim. Yukarıya doğru iki, üç, bakalım ne kadar çıktım, dört gibi mi? Yani yaklaşık şöyle üç dört ilmek gibi yukarıya çıktım. Geldim. Yine iki ilmek arasına yine kare oluşturacak şekilde ipimi yukarıda bırakıyorum. Şöyle. Yine aynı şekilde işlememe devam ediyorum. İpimi koparmadan yine diğer göze geçeceğim. Şimdi diğer gözü işlemek için burundan yine gözle arasında bir ilmek kalacak. Ben iki ilmek daha veriyorum çünkü bu tarafa doğru işleyeceğim ve aynı hizadan iğnemi çıkartıyorum. Yine iki ilmek arasında işlememi devam edeceğim. Burada da yine bir kutu oluşturuyorum göz için. Şimdi şu çizgileri işleyeceğim. Hemen gözün bitiminden yaklaşık burunla aynı hizadan çıkıyorum. Dedim bunu, bunları tamamen göz kararı yapıyorum. Şuradan çıktım. Bunu birer sıra içerisinde yapacağız ama şöyle hafif bir çapraz yukarıya doğru gideceğiz. Bir sıra hemen. İpim yukarıda kalacak. Aşağısında değil, iğnenin üstünde kalacak şekilde. İpin yönü de önemli.
Geliyorum hemen yan tarafına. Bir sıra yukarıya çık, yani bir ilmek gidiyorum. Yine ipi iğnenin üst kısmına alıyorum. Şöyle geldim bir sonrakine. Yine geldim bir sonrakine. Hafif yukarıya çıkarak ilerliyorum. Dediğim gibi isterseniz şablon çizerek de bunu yapabilirsiniz. Ben şablon çizmeden yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört sıra geldim. Yeterli diyorum benim için bu kadar. Ve burada bitiriyorum. Ortadaki çizgiyi düz bir şekilde gideceğim. Arada yaklaşık bir, bir buçuk, iki gibi bir ilmek bırakıyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Bunu düz bir şekilde geliyorum. Yine ipi iğnenin üst kısmında bırakın mutlaka. Dediğim gibi ipin yönü de önemli. Şöyle geldim, düz bir şekilde geliyorum. Yine dört sıra ilerleyeceğim bu şekilde. Düz geldim. Evet. Bunu da bitiriyorum. Yine alttakini de burada bıraktığımız boşlukla aynı bırakıp bu sefer böyle aşağıya doğru bir eğim veriyoruz. Diğer tarafı da simetrisini alarak işledim ve yüzümüz bitmiş oldu. Tulumun arkası için ben e, askılara kadar geldim. Askılara kadar önle aynı örüyorsunuz. Sadece ilik yeri bırakmıyoruz. Daha sonrasında askıları pirinç olarak devam edeceğiz. Baştaki beş pirinci ördüm. Aradakileri kestim ve sonda da beş pirinç ilmeği bıraktım. beş pirinci de örüyorum. Şimdi artık sadece bu askıyı öreceğiz. Toplamda on altı sıra örüyoruz. Önlü arkalı bir, iki diye sayıyoruz. Önü ve arkası diye. Toplamda on altı sıra, yani sekiz pirinç örneği olmuş olacak. Öncelikle sadece şurayı on altı sıra ilerletelim. Arkanın tek tarafını bitirdikten sonra diğer tarafa ipimizi bağlıyoruz ve bunu da yine aynı şekilde sekiz pirinç sırası, yani toplamda önlü arkalı on altı sıra örüp bunu da bitiriyoruz ve arka parçamız bitmiş oluyor. Tulumu birleştirirken ön yüzleri üst üste gelecek şekilde koyacağız ve önce şu A kısmını, sonra da yanları kendi ipiyle birleştireceğiz. Şimdi ben iğneledim. Düz kısımları birbirine bakıyor. A kısmından başlıyorum dikmeye. Şöyle bir Bu parçadan bir de diğer parçadan ilmekleri alıyorum ve bu şekilde dikiyorum. A kısmını U şeklinde bitireceğim. Daha sonra yanları da aynı şekilde her iki parçadan da birer ilmek alarak dikiyorum. Kulak için yazılı olarak da paylaşacağım arttırma ve eksiltmelerini ama şöyle bir göstermek istiyorum. Şişime beş ilmek atarak başlıyorum. İlk sırayı ters olarak örüyorum. Bir sıra ters ördükten sonra hep düz sırada arttırmaları yapacağız. Arka sıra hep ters olarak olacak. İki tane ördüm. Bir tane arttırıyorum. Ortadaki ilmeğim hep sabit kalacak. Hep onun yanlarındaki ilmekleri arttıracağım. Bir örüyorum. Yine bir arttırıyorum. Bir doluyorum. Şöyle ve sondaki iki ilmeği öreceğim. Ters kısmını aynen ters olarak, tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Önceki sırada iki örüp bir arttırmıştım. Bir ördüm, bir arttır yapmıştım. Şu ortadaki bir ilmeğim sabitti. Şimdi bu sırada üç ördüm. Bir arttırıyorum. Yine bir öreceğim. Aradaki bir ilmeğim sabit. Bu hep örülecek. Bir öreceğim ve bir arttıracağım. Yine üç öreceğim. Arka sıra yine ters olarak gidecek. Ters sırayı ördüm. Yine düzde arttırmaya geldim. Şimdi de dört ör bir arttır yapıyorum. dört ör bir arttır. Şu ortadaki bir ilmeğimi örüyorum. Bir arttırıp dört örüyorum sonunda da. Bu şekilde sekiz ör bir arttır, bir ör, bir arttır, sekiz öre kadar devam ediyoruz. Ee, her ön yüzde bir sayı artmış oluyor. Yani bir dahaki, bir sonraki sırada beş ör bir arttır, bir ör bir arttır, beş ör yapacağım. Bir sonrakinde altı ör bir arttır diye devam edecek. En son sekiz ör bir arttıra kadar ilerliyoruz. Şimdi sekiz ör bir arttır, bir ör bir arttır, sekiz ör kısmını yaptım. Ters tarafını aynen ördüm. Zaten belli oluyor. Ortadaki ilmeğimi örüyorum. Her her düz sırada ortadaki ilmeğin yanlarındakileri arttırdım. Ters sıramı olduğu gibi ördüm. Yine düz sıraya geldim. Şimdi buradan sonra eksiltme yapacağız. İlk ilmekleri örüyorum bu kulaklarda. Sona kadar geleceğim. Sonda iki ilmek kalacak. Düz olarak ördüm. Sonda iki ilmeğim kaldı. Sondaki iki ilmeği birlikte alarak eksiltme işlemi yapıyorum. Buradan sonra her sıra sonunda terste de aynı şekilde ters olarak öreceğim. Sondaki iki ilmeğimi birlikte öreceğim. Döneceğim. Düzde de yine aynı şekilde. Şişimde üç ilmek kalana kadar her iki taraftan da sıra sonlarında iki ilmeği bir örerek eksiltiyoruz. Şişimde üç ilmek kalana kadar iki yandan kestim ve şimdi son üç ilmeği bir kere de keserek örgümü bitiriyorum. Ve bu en sondaki ipimi de Uzun keseceğim çünkü şu kısmının dikişini yapacağım. Bunu isterseniz tığla, isterseniz iğneyle de birleştirebilirsiniz. Uçta uzun bir ip bırakmıştım. Bu şekilde kulağı ikiye katlıyorum ve şu uzun bıraktığım iple dediğim gibi tığla da birleştirebilirsiniz, iğneyle de birleştirebilirsiniz. Kulağın her iki tarafından ilmekleri geçiriyorum. Şuradan alacağım. C C yapıyorum, yani içinden geçiriyorum. C C ile burayı kapatacağım. Burayı her iki taraftan da alarak şu şekilde kapatıyorum. İlmek kaydırma yaparak buraya kadar birleştirdim. Burada bir açıklık bıraktım. Şimdi kulağı buradan ters çevireceğim ve en sonda şu açık bıraktığım yeri de çevirdikten sonra kapatıyorum. Kulakları pirinç kısma dikiyoruz. Şu şekilde dikeceğiz. Şurada bir eğri kısım var. Onu buraya denk getireceğiz. Burada da yine aynı şekilde diğerini de çeviriyoruz. Şu şekilde denk gelecek ve pirinç kısımlarını dikiyoruz. Tulumumuz bitiyor. Düğmelerimizi de diktik. Tavşanlı tulumlarımız hazır. Eminim ki ören herkes muhteşem ördü. Hepinizin ellerine sağlık.